Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte B M W ile drift atacağız. Ama ilk önce bir plakamızı yazalım. Siz bir şey görmediniz. Tamam. Serbest'e girelim hemen. Bu tabii ki de. Oo, sesi çok fazla. Bom Bontega. Ben ne varsam sizin için olur. Ha, level C beş çok yüksek bir tempodur. Ha, ben ne varsa için olur. Ha, level C beş yüksek bir tempodur. Ben ne güzel gör, gördüm kızları, kapıyı açtım, yaşları paraları bastım, gönlüm. Bir şey duymadım. Sonuçta B M W sürüyoruz. Ne yapıyorsun? Sinyal yaksana kardeş. Bak gördünüz, Allah'tan video kaydı var. Ağaca çarptım. Aynı Enes Batur gibiyim. Yeni B M W'yi çarptım. Aşkım sen ben değilsin. Tatlısın aynı Leyla. Ya. Tatlısın aynı Leyla gibisin. Ama ben Mecnun değilim. Bunlar kolpacı. Bunlar kolpacı, yalan dolan hep baba bu da um gazete ben rek rek Rolex hepsi sen de sahte. Durma gel bebeğim, Bodrum'a yaşadığım güzel bu yazda. Gözlerim doğru. Kamera. Dur dur. Baba hey. Yavaş yavaş abbe heyran ara sokaktasın. Wow. Yavaş yavaş abbe heyran ara sokaktayım. Boş verin arkadaşlar. Siz bir şey görmediniz, ben de bir şey görmedim. Ay! Neyse diğer oyunumuza geçelim. Ama bir kez daha drift atalım diyeceğim de ben drift atmaktan daha sıktım. Plakaya hiç bakmayın. Şu arka cama da hiç bakmayın. Daha iyi. Montega! Ben ne varsam sizin için polisler olur. Level Mehmet. Bakın bakın benden başka yapabilecek mi? Polis polisin önünde drift atıyorum. Var mı lan benden daha cesur?
Ha? Var mı benden daha cesur? Bak drift drift. Polisin önünde hem de. Bak merkez biz geliyoruz arkasına. Aa bakın. Son hızı.
Abi. Abi baba atardı.
Bir B M W M beş bu kadar mı basıyor sence? Tamam o zaman sonraki oyunumuza. Arkadaşlar geldik. Oyun ayarları. Ok butonlar. Okey.
Koydu.
Aşkım. Aşkım pardon. Ben düştüm balkon. Wow! Şimdi çarpacağım yemin ederim. Çarpacağım yemin billah. Ya burası. Bu ne? Araba çok sallanıyor. Drift atarım lan ben de. Oh my. My bad. Bu nasıl bug ya? Sabahtandır buglarla uçuşuyorum.
Bu öldürdü.
Bekle şu. Bu ne bu ne bu ne? Bekle. B M W. B M W M birsin zaten. Bir dur ya. Ee, radyo. Radyo benim. Benim yok mu? Benim yok mu? Ben şöyle koyayım. Hmm. Tabii.
Şaka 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 şaka. Uuu baba, bu nasıl yürüyüş yemin ederim. Çay kahve. Yavaş yavaş yapayırana. Oha lan. Koşmanın bir tık bile etkisi yok. Bu nasıl ya? Bu ne ya? Albümler yok mu? Yok. Boş ver albümü.
Hayır, bunu öldü, bu öldü.
Neyse boş verin. Ömür kısa. O sabrı gelmişin. Şevşingo'ya Geplosidas. Bekleyin. Hmm. Ve organize bak. Bakın baba Piro. Aa! Tabii ki de benim şeyim olacak. Tabii ki de benim videom olacak. Kimin videosu olacak?
Arkadaşlar o kaçtı.
Bom Bontega. Ben ne varsam sizin için olur. Level C beş çok yüksek bir tempoymuş. Duydunuz. Bu ne? <laughs> Kapat şunu. Dur. Allah aşkına dur. O sabreden dermişini.
Ne yapıyorsun? Sinyal yapsana kardeşim.
Duydunuz.
Allah'tan video.
Kanka ben sinyal yok.
B M W.
Ben ne varsam sizin için. Bak yüz altmış gördün mü? Aa bak iki yüz, iki yüz altmış gördü. üç yüz gördü. dört yüz. dört yüz altmış. beş yüz. Şuraya bakın.
Bodrum'a yaşadığım gel gel de.
altı yüz.
Kamera. Yavaş yavaş abi heyran ara sokaktasın.
Aşkım çok. Du, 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 du. Bak gördünüz. Burası ara sokak mı sence?
Yavaş yavaş heyran ara sokaktayım.
Tabi bu videoyu başta gördünüz. Çünkü o ilk oyundu. Ay ne lan?
Arkamıza geçelim. Ama
Ay <laughs> anne ya.
ben drift atmaktan daha
Bontega. Ben ne varsam sizin için o olur şimdi oldu.
bakmayı şu arka cama da hiç bak. Daha iyi. Montega!
Bontega'yı <laughs> gösteriyor.
Polisler olsun.
Yol nerede?
Bakın bakın benden başka yapabilecek polis polisin önünde drift atıyor. Var mı lan benden daha cesur?
Var mı lan? Ha? Var mı?
Var mı benden daha
Polisin önünde drift. Ha? Ya Baba Piro.
polisin önünden de.
Polisin önünden de ne ya? Ben bu videomda boş konuşmuşum.
Herkes bizi gelip
Kanka yavaştırıyorum ve sabırlıyım.
son hızı.
Kanka hiç drift atmıyorum.
B M W M beş bu kadar mı basıyor sence?
<laughs> Bu çok... Oy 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 dur dur. Şurası tam driftlik. Gördünüz mü abinizi? Bekle. İyi. O zaman B M W'mizle sonraki oyuna otuz bir L V P bilmem ne. Gidelim. İkinci oyunumuz. İkinci mi? Ne ikincisi? Üçüncüsü.
Üçüncü oyunumuz bu. Vili vili on beş, vili vili on beş. B M W. Modifiye edemiyorum. Ha. Siyah. Para. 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 Yine para. Yine para. Bir. Bu ne? Oh. Bu sefer anlamlı olsun. Çok anlamlı bir şey yaptım. Çarpı nerede? Ben körüm. Ben gerçekten körüm. Hiçbir şey olmaz. Bence çok anlamlı. Serbest. Baba Pro, baba. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Baba drift attı, ülkeyi salladı. Ha, baba şarkı yaptı, ül- Aa bak para. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Ha, level D beş. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Aa bak baba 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 şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Baba B M W sürdü, ülkeyi salladı. Aa, dönmüyor. Bu ne yolun ortasında duruyorsunuz? elli beş. Yüz. Şarkı yaptı. Hike. Hike var. Eda'nı. Tamam. <laughs> Tamam. Ya. Ya. Serbobot.
Baba şarkı yaptı. Baba şarkı yaptı. Ülkeyi salladı. Baba B M W bindi, ülkeyi salladı. He. Baba B M W bindi, ülkeyi salladı. He. Baba B M W bindi, ülkeyi salladı. Level Mehmet bütün B M W'leri tavladı. Level Mehmet çok yüksek bir tempodur. Ya. Drift işte. Araba. English değil, Türkçe. <laughs> Bu. Oo, bu ne? Tam da bu ne kar? Oo, dur dur dur. Yani. Baba. Kardeş gitsene. Ya bak döndürüyorum. Allah aşkına şuraya bakın, video kırk F P S mi? Oh my God. <laughs> Baba şarkı yapamadı, ülkeyi sallayamadı. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Level Mehmet çok yüksek bir tem. Hı. Kimse yapamaz oğlum bunu, öyle kolay kolay yapılmaz. Ama kolay kolay çarp. Baba baba. Tövbe tövbe. Keşke oraya iki daha ekleseydim. O nasıl fren sesi bak.
Duyan sanacak atom bombası düştü. O ne ya? Oyunun yapımcısına sesleniyorum. Bu ne? Bu nasıl ses? Bak ben bunu yapamıyorum. Jiroskop olsun biraz. Ya jiroskopla hiç drift atamam. Bak. Bu ne, daha dönemiyorum ki. Joystick. Bu ne lan, adam mı yönetiyor? <laughs> Nitro var. Hani nitro? Hani nitro? Ya nitro vardı ya, ne güzel. Şuradaydı. Videoyu geriye alın. elli, altmış, yetmiş, bu seksen, doksan, yüz. Baba baba. Tekte. Tekte şüpheli. Neyse çıkıp da bir paralara bakak. on iki bin ne? on iki bin. O on iki bin beş yüze bu var. Bu ne? yedi bin. Tofaş Doğan S L X ismi çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Baba bira. Baba hadi tutur. <laughs> iki yüz doksan bence olmuştur. Ama neyse biz drift atak. Bu ne lan, G T A San Andreas mi lan bu?
Duydunuz mu sesi? Tut tu tu. Kırmızı da bu kadar da boş ver, boş ver bebeğim. Bu ne? Koşsam daha hızlıyım, yemin edebilirim. Baba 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 hop. Hop bak gördün mü? Atanlarsa tam bir mal. Aşkım çok pardon. Aşkım çok pardon. Aşkım. Neyse videoyu şurada sonlandırak. Çıkılmıyor ki ya. Neyse bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı ve bye bye. Wow. Wow. Bombale.